If, else if, else sorgusuna bir örnekle devam edelim. Yandaki kodlarda O R T değişkeninin durumuna göre değişik işlemler yapılmaktadır. Öncelikle O R T değişkeni elliden küçükmüş şeklinde bir sorgu var. Eğer bu şart sağlanırsa ekrana kaldı yazdırılıyor. Eğer sağlanmaz da yukarıdaki şart sağlanmaz da şu şart sağlanırsa, yani O R T altmış beşten küçükse, bu elli ile altmış beş arasında oluyor anlamındadır. Ekrana orta yazdırılıyor. Yok, e, O R T değişkeni altmış beş ile seksen arasındaysa ekrana iyi yazdırılıyor. Yukarıdaki şartlar sağlanmasa ekrana pek iyi yazdırılıyor. İsterseniz bu kodları Dev C plus plus'ta yazalım ve deneyelim. Öncelikle bir değişken tanımlayacağız. Integer tipinde olsun. Integer ortalama diyelim. Ortalamamız kaç olsun? elli beş olsun. Peki. Burada ortalamanın sorgusunu yapacağız. Eğer ortalama küçük elli ise printf kaldı diyeceğiz. Sorguya devam ediyoruz. Eğer ortalama değişken elliden küçükse ekrana kaldı yazacağız. Başka durumları da, ortalama değişkeninin başka durumlarını da kontrol etmeye devam ediyorum. Else if dedim. Ortalama küçük eşit altmış beş. Bu şu anlama geliyor. Eğer şu şart sağlanmazsa ve şu şart sağlanırsa, yani ortalama elli ile altmış beş arasındaysa, o zaman printf ne yazdıralım? Orta yazdıralım. Not durumu orta. Gene ortalama değişkeninin farklı değerlerini sorgulamaya devam ediyoruz. Else if dedim. Ortalama küçük eşit ne diyelim? seksen beş. Eğer ortalama altmış beş ile seksen beş arasındaysa, biraz fazla mı oldu? Bunu yetmiş beş yapalım. Bu iyi olsun. Aksi durumda yukarıdaki şart sağlanmazsa bu şu anlama geliyor. elliden küçük değil, altmış beşten küçük ya da eşit değil, yetmiş beşten küçük ya da eşit değil. Bu durumda pek iyi olacak. Yani notun yetmiş beş ve daha üstü olduğunu kabul ediyoruz. Ekrana printf pek iyi yazdıracağız.
Evet, ortalama değişkeninin fa-, alabileceği farklı değerleri ne yapıyoruz burada? Sorguluyoruz ve sorguya göre değişik değişik işlemler, komutlar çalıştırabiliyoruz. Eğer sorguda tek bir komut çalıştıracaksanız küme parantezi kullanmaya gerek yok. Ama sorguda eğer şart sağlanırsa birden fazla komut çalıştıracaksam küme parantezi içerisine almak zorundayım. Kontrol S'le yazdığım kodları kaydettim. F on bir ile derle ve çalıştır diyorum. Ha, burada bir hata olduğunu bize söyledi çünkü şuraya noktalı virgül koymamışız. Kontrol S ile kaydettim. F on bir diyorum. Evet, şu anda orta diye yazdırıldı. Neden orta yazdırıldı? Çünkü notumuz elli beş. Yani elliden büyük, altmış beşten küçük. elli ile altmış beş arası. Eğer notu doksan beş yaparsak pek iyi yazdırması gerekiyor. F on bire bastım. Şu anda pek iyi yazıyor. Evet, else if, else kalıbı bu şekilde. Eğer birden fazla herhangi bir değişkenin birden fazla durumunu kontrol edeceksek if, else if, else kalıbını ya da sorgusunu kullanabiliriz.